Merhabalar Terazi Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir. Evet, yeni bir haftaya başladık. 19-25 Nisan haftasının enerjilerine bakacağız. Bakalım siz teraziler için kartlar neler söyleyecek, ne tavsiyeler verecek ya da ne uyarılar verecek. Hep birlikte göreceğiz. Yükselen ve ay burcunuza da bakmanızı tavsiye ederim. Hazırsak başlayalım bakalım. Evet, bugün böyle mavilerden gittim. Tarot kartlarım ve enerji kartlarım var. Mavi mavi bakacağız. Evet. Umarım güzel böyle dingin, iyi enerjiler çıkar. Hadi bakalım karıştıralım teraziler için. Evet, terazi burcuna niyet ediyorum. Doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. Terazi burcu enerjileri 19-25 Nisan haftası. 19-25 Nisan haftası enerjileri. Terazi burçları için bu hafta neler var? Terazi burcu. Seçelim bakalım. Terazi burcuna niyet ediyorum. Doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. Evet. Evet, buradan da seçtik. Enerji kartlarımızı alalım şimdi. Evet, sevgili teraziler. 19-25 Nisan haftası enerjileri. Terazi burcu. Terazi burcu enerjileri. Evet, buradan da seçtik. Hadi bakalım neler varmış sevgili teraziler. Oo, su onlusu kartıyla açtık. Güzel. Evet, su onlusu kartıyla böyle sanki yuva kurmak isteyen arkadaşlarım, duygusal dünyanızda güzel durumlar, haller yaşayan arkadaşlarım olabilir. Evet, gerçekten de böyle burada gösterdiği gibi, tabii su grupları siz tam görebiliyor musunuz bilmiyorum, biraz yansıma da yapıyor. Böyle mutlu bir aile tablosunu temsil ediyor arkadaşlar. Artık böyle bir dönemi geride bırakmış, bir döngüyü geride bırakmış ve güzel, çok güzel çoluğunuzla çocuğunuzla evliyseniz ya da belki henüz çocuğu olmayan arkadaşlarım olabilir ama bu kart bir bebek haberini de verir. Bunu da söyleyeyim.
Evet, güzel bir aile hayatını artık aile hayatınızda bir şeyleri oturttuğunuz, sıkıntılarınızın kalmadığı, böyle mutlu mesut yaşadığınız, küçük şeylerden mutlu olduğunuz bir zaman dilimini söylüyor size. Duygusal ve maddi ihtiyaçlarınızın karşılandığı, yani artık böyle çok da maddi ihtiyaçlarla alakalı kaygı duymadığınız bir zaman dilimini söyler. Ve güvenilir ilişkilerden bahseder. Belki bazı arkadaşlarım için henüz bu mutlu aile tablosu oluşmamıştır ama karşınıza bu yakın zamanda biri çıkabilir ve mutlu bir yuva kurabilirsiniz. Bu da olabilir. Ya da şu anda gerçekten o yuvanızı kurmuş, o güzel, refah, rahat bir şekilde oturduğunuz bir dönemi temsil eder. Yani artık kaygıların bittiği ve özellikle ikili ilişkilerde ve sevgi ve aşk dünyasında güzel gelişmelerin olabileceği, olduğu bir zaman dilimini temsil ediyor. Tabii biraz su kartları olduğu için sezgilerden de bahseder. Sezgisel bir zaman dilimi, sezgisel bir hafta olabilir sizler için. Oo, evet, kesinlikle sezgisel bir hafta. İkinci kartınız da su onlusundan sonra bakın burada kartı alamadım bir türlü. Su onlusu ve su dokuzlusu ikisi de yan yana ve ikisinin de enerjileri çok güzel. Su dokuzlusu kartı da ondan öncedir. Bir önceki kart. Burada da dileklerin gerçekleşiyor diyor. Burada da sanki belki evlenerek dilekleriniz gerçekleşiyor. Bir yuva kurarak ya da bir bebek sahibi olarak olabilir. Gerçekten de ikisini tamamlayan iki kart oldu. İki kart da birbirini tamamladı. Burada da artık böyle bir şeyleri elde ettiğiniz, endişelerden kurtulduğunuz bir zaman dilimini temsil eder. Hem duygusal konularla alakalı hem maddesel konularla alakalı işinizin gücünüzün yerinde olduğu, duygusal hayatınızda da karşınıza iyi şeylerin çıkma olasılığının çok olduğu, yeni fırsatlar, yeni şansların çıkacağını söyleyen bir karttır su dokuzlusu. Artık su dokuzlusu tuzun kuru der, her şey yolunda der ya da yakın zamanda yolunda olmayan bir şeyler varsa özellikle bu hafta ya da daha yakın gelecekte artık onların yoluna gireceğini, halinizin, durumunuzun iyi olacağı, endişelerin, kaygıların yok olduğu, böyle keyifli yaşadığınız durumlardan bahseder. Aa, bakın bir de toprak onlusu. Hep bakın burada aile temaları var. Sevgili teraziler. Yani birçok terazi arkadaşım. Şimdi burada su onlusuyla iki tane onlu kart çıktı. Bir döngünün bitişi, bir döngünün başlangıcını temsil eder onlu kartlar.
Ve burada iki tane aile teması hem su onlusu hem de toprak onlusuyla çıktı. Burada da maddi gelirinizin özellikle hem aile kurmaktan bahseder, ikili ilişkilerde şanslar verir, hem de gerçekten artık o kadar iyi bir duruma gelmişsinizdir ki gerçekten hiçbir kaygınız kalmamıştır maddiyatla alakalı. Hani böyle güçlü bir duruma geçmişsinizdir. Burada da bakın çok mutlu bir aile hayatı ve finansal güvenlikten bahsediyor. Hani belki çalıştınız, çabaladınız, işinizi büyüttünüz. Belki bir aile şirketi olabilir. Köklü ailelerden de bahsedebilir çünkü burada. Artık her şey hallolmuş. Maddi güvenceniz var. Sağlığınız, saatiniz yerinde. Artık böyle küçük şeylerden büyülü şeyler bulmak durumunda olabilirsiniz. Güzel, mutlu bir aile hayatını temsil ediyor burada. Tabii finans konusunu da göz ardı etmemek gerekir. Gerçekten finans konusunda çok güçlü, başarılı bir zaman dilimi. Belki işlerinizin iyi gittiği, yolunda gittiği ya da iş hayatınızda belki değişiklikler yaptınız, farklı işlere girdiniz ve yükseldiniz, statü atladınız. Bakın bunlar da olabilir. Yani para ve aile konuları şu anda terazilerin gündeminde. Bakalım dördüncü kart ne çıkıyor? Oo. <laughs> Yani teraziler o kadar güzel kartlar çıktı ki terazi olasım geldi. Güneş kartı çıktı. Güneş kartı yani hayatınızda her şeyin artık çok yolunda gideceğini, karanlık günlerin bittiğini, hayatınızda engel olan, size köstek olan şeylerin bittiğini söyleyen, müjdeleyen bir karttır. Mutlu olacaksın der. Hayatında her şey mutlu sonuçlanacak der. Başarıya giden yolda ufkun açık der, yolun açık der. Ve hayatınızda bu hafta özellikle yeni bir döneme, yeni güzel bir döneme sanki giriyorsunuz. O yüzden kendine güven, ne yapmak istiyorsan yap, her şey başarıyla sonuçlanacak diyen bir karttır. Tabii burada engellerin kalkması hayatınızdan çok değerli. Ve bir de güneş tabii netliği temsil eder. Hani böyle sisli puslu bir zaman diliminden geçtiyseniz artık güneş sizin için doğuyor. Her şey netleşiyor hayatınızda, aydınlanıyor diyen bir karttır. Tabii yeni birleşmeleri de temsil eder. Bunun temasında da vardır güneş kartının. Ayrıca yine bir bebek haberi. Yani çok enteresan. Bu dört kartta da aile temalarını, mutluluğu, finansal başarıyı seçmişim sizler için. Evet, altta bakalım neler var. Evet, burada da hayatınızda çok fazla böyle dengesizlik yaşadığınızı düşünmüyorum ama bazen tabii olabiliyor. Bazı dengesizliklerle alakalı bu hafta dikkat edin lütfen. Çünkü terazi burçları aslında çok hakkaniyetli bir burçtur ama bazen kendi içindeki dengeyi sağlayamaz.
Aşırı duygusal olduğu için ya da hassas bir dönemde olduğu için olabilir bazılarınız için. Yani bir konuda ya ikili ilişkilerdedir ya da işte sizin böyle sizi üzen konular olabilir hayatınızda. Böyle bir içsel dengenize bir bakın. Yani içsel dengenizde sıkıntı varsa onu dengelemeye çalışın. Bu bazıları için de farklı konularla alakalı olabilir. Hani para konularıyla diyeceğim ama burada para konularıyla alakalı o kadar güzel kartlar çıktı ki hani belki bazılarınız için olabilir. Gerçekten de güzel kartlar çıktı. Yani bir konuda o dengelemeyi kurmanız lazım. Artık siz onu biliyorsunuzdur. Ve topluluk kartı, topluluk kartı güzel kutlamaları temsil eder burada. Burada bebek enerjileri çok vardı. Belki yeni bir bebek girebilir hayatınıza. Yine yeni bir evlilik, bir arkadaşınızın evlenmesi ya da sizin evlenmeniz, bir mezuniyet, yani kutlanmaya değer bir durum olacak sanki hayatınızda bu hafta. Bunu kutlamak, bir de sosyal medyayı içerir. Sosyal medyada çok zaman geçiriyor olabilirsiniz. Şimdi pandemi dolayısıyla artık sosyal medya bizim için vazgeçilmez oldu. Oradan konuşuyoruz, oradan görüşüyoruz. Bu hafta o trafiğinizin fazla olduğu bir hafta olabilir. Ya da işte sosyal medyayla çok içli dışlı olabilirsiniz. Güzel enerjiler, hareketli enerjiler var. Evet, düşünen adam kartıyla hayatınıza yeni girecek birini temsil edebilir. Bazılarınız için sevgili olabilir, bazılarınız için bir arkadaş olabilir, bazılarınız için de bir danışman olabilir. Ama size çok yarayan, size çok iyi bilgiler verecek ve size yardım edebilecek birinin varlığından bahseder. Ya bu hafta böyle biriyle karşılaşacaksınız ya da hayatınızda böyle biri vardır ve ondan destek alacaksınızdır arkadaşlar. Evet, en son kartımızda bakın sevgi meleği çıktı. Çok da yakışan bir kart oldu. Yani bu açılıma göre gerçekten de yakışan bir kart oldu. Sevgi frekansında olduğunuz bir hafta, sevgiyi içinizde hissettiğiniz bir hafta. Bu dengelemelere dikkat edin. Bazen iniş çıkışlar olabilir tabii ki de. Siz sevgide kalmaya özen gösterin. Bu da size yeni ve güzel ilişkileri çekebilme fırsatını veriyor. Yani burada kalp tutan bir melek var. Hani ilişkilere hazır bir durum. Belki yeni ilişkiler burada da söylediğim gibi olabilir. Böyle sevdiğiniz, sevildiğiniz biriyle karşılaşmak olabilir hayatınızda. İkili ilişkilerde olmasa bile ailece zaten burada hep sevgi frekansları, mutlu aile tabloları çıktığı için sanki siz terazi arkadaşlarım için çok güzel bir hafta. Sonrasında da güzel enerjilerle karşılaşmanız çok çok olası.
Bakalım aşk kartlarımız ne diyor? Bu kadar aşk teması çıktıktan sonra merak ediyorum. Evet, teraziler için bakalım, seçelim bir kart. Terazi burcu ne geliyor? Yeniden aşık olacaksın diyor bakın. Aşkı arayan arkadaşlarım için belki sevdiğinizden ayrıldınız, belki boşandınız, bilemiyorum. Yeniden bir şeyler olacak hayatınızda sanki. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da karmanızda varsa yolunuza çıkar. Evren bir şeyleri vesile eder. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme, dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz. Evet. Burada da yeni biri çıkabilir demiştim <clears throat> biliyorsunuz. Hani belki arkadaş, belki sevgili. Umarım güzel enerjiler olur, güzel bir hafta olur sizler için. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.